Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Şimdi sırada hareket özet var. Biliyorsunuz hareket videolarında yani böyle tek tek böyle hepsini güzel güzel açıkladık. Ama eskide kalmış videolar diyorsunuz, böyle çekimlerde falan sıkıntı var. Onun için şöyle bir toparlayalım, özetleyelim istedim. Yani dikkat edilmesi gereken, bizi ters köşeye yatıran hani bazı noktalar var. Özellikle bir iki üçlü sorularda kullandığım her türlü sözcük, her türlü cümle mutlaka size bir iki üçlü sorularda, yani yeni nesil sorularda karşınıza gelecektir. Şimdi öncelikli olarak ilk kavram konum. Vektöreldir arkadaşlar. Çünkü bir aracın, bir yerin, bir kişinin yani yerini belirlemek istediğimizde fizikte bunun adı konum oluyor ve mutlaka ve mutlaka bir referans noktası olmak zorunda. Ve biz aracın, mesela burada araba yapmışım, aracın yerini belirlemek için hani şöyle dersiniz işte atıyorum kafadan işte okul servis aracının yerini merak ediyorsunuz. Binip bir yere gideceksiniz. Yani inşallah o günler gelir. Ya da ne bileyim hani bir yere bir yeri soruyorsunuz adres. Şurası nerede? Şurada diye okla gösterirler. Yani elini kaldırır, yönle beraber sana ne tarafta olduğunu gösterir. Ama bu kişisine göre değişir. Yani bir referans olmalı ve oraya göre belirtilmelidir. Onun için konum vektöreldir. Sakın unutmayın. Şimdi burada çizgi gibi bir dünyada yani ya sağa ya sola gittiğin hani durumlarda bu şekilde gösteriyoruz ama hani bir alanı helikopterle e, yani izliyorsak ya da ne bileyim işte e, yukarıdan bakıyorsak kuş uçuşu, kuş uçuşu, evet üstten bakıyorsak yani sonuçta referans noktasından böyle çapraz oklarda karşımıza gelebilir. Yer değiştirme nedir? Konumdaki değişikliktir. Konum değişimidir. Bak, yer değiştirmeyi iyi kötü herkes biliyor ama konum değişimi deyince biraz afallayabiliyoruz. Delta x zaten bu x e, yani x'in yanındaki şu delta işareti değişim anlamına geliyor. Delta x dediğiniz zaman x son eksi x ilk şeklinde bakabilirsiniz ama bunlar vektöreldir, sakın ola unutmayın. Yani değişim anlamında istersen bunu tabi bu tarafa atabilirsin. Şimdi bir noktadaydın sen, başka bir noktaya geldin. O zaman ilk konumdan son konuma doğru çizilen vektör, yani sonuçta senin yer değiştirme vektörün olacak. İlla burada havalı havalı bunları yerine böyle vay efendim artı elli yazayım eksi, vay efendim ilk konumda eksi yirmiymiş, vay bu dışarıya böyle aman da ne güzel yetmiş çıkar. Bak böyle zart diye çizince yetmişi görüyoruz. Ya da A noktasındaki bir araba yani kafasına göre yollar izleyerek şöyle atıyorum B'ye geliyorsa, yani izlediği yörünge işte bu şekilde. Sen sonra ne diyorsun işte ahanda burada diyorsun. Bu da X B. Şimdi son konum burası. Tabi bunlar hep vektör. E yaptığın yer değiştirme nasıl olacak? Ben onu başka renkte göstereyim. İşte şöyle olacak. İlk konumdan son konuma doğru çizilen vektör yer değiştirmedir. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bunlara dikkat etmek lazım. Konum vektöreldir. Konumdaki değişim, konumdaki değişim yer değiştirmedir. İlla yer değiştirme diye söylemek zorunda değil.
Efendim alınan yolla yapılan yer değiştirme. Yani buraya takık durumdayız. Yani burayı kazımaktan asla vazgeçmiyor. Yani Ö S Y M. Bu kavramı bileceksin, öğreneceksin. Ben bunu istiyorum diyor. Şimdi alınan yolla yapılan yer değiştirmeyi karşılaştırırsak alınan yol, yani arabaysa mesela bu, onun izlediği yörüngenin uzunluğudur. Yani bu çember üzerinde sen böyle dolaştığın zaman şu izlenilen, yani izlenen yörüngenin uzunluğu alınan yolu ifade ediyor. Tamam mı? Peki. Ondan sonra yapılan yer değiştirme dersen ilk konumdan son konuma doğru çizilen vektöre biz yer değiştirme yani delta x diyoruz. Her zaman bu şekilde düşünebilirsiniz. Vektöreldir bak, unutma. Ve de şunu söyleyeyim, yer değiştirme sözcüğünü kullandı. Bu tür vektörel sözcük, yani vektörel büyüklükleri cümle içerisinde bir iki üçlü sorularda, yorum sorularında, yeni nesil sorularda ne diyorsan ifade ettikleri zaman vektörel büyüklükler sözcük olarak buraya dikkat et. Tek başına kullanılıyorsa mutlaka ve mutlaka yönüne bakacaksın. Aman diyeyim yani, bakacaksın. Şimdi burada bir sorumuz var. Burada bir testimiz var. Bu videoyu izleyenler arasında kimler hareket videosunu izledi ve sorumu soruyorum. Hareket videolarını izledi. Hayatınız boyunca yaptığınız ya da yapacağımız, yani hepimiz için konuşuyoruz. Yer değiştirme ne olur? Bu sorunun cevabını yorumlarda verebilir misiniz? Bir duyalım bakalım. Evet, sonra geldik sürat ve hız. Gene asla vazgeçmedikleri dokuzuncu sınıftan kalma bela olan, ya ne farkı var ya falan, milletin böyle kafayı yediği, tabii on ikinci sınıfların belki de güldüğü bir kavram. Ama bunun üzerinde durmak istiyorum. Bunu, bunu çok seviyorlar ya. İnanılmaz şekilde tekrar tekrar soruyorlar. Şimdi ilk konum var. Burada bir dik üçgen oluşturdum ben. Efendim burada yörüngesinin uzunluğu belli. on beş metre diyelim ki doğuya doğru gitti. Ondan sonra artık söylüyorum yirmi metre güneye doğru gitti. E sonuçta bak maviyle gösterdiğim şöyle baktığınız zaman hani yörüngenin uzunluğu on beş buradan yirmi buradan, yani alınan yol şöyle diyelim, alınan yol ne kadar? Evet, otuz beş metre. Şöyle otuz beş metre yaptık. Yani yapılan, onu da yazalım, yapılan delta x'e bakıyoruz şimdi. Onda nedir? İlk konumdan son konuma doğru çizeceğimiz vektör olacak. Onu da şöyle bir karalayayım ben burayı biraz. Şöyle bir daha karalayayım. Şöyle bir şey oluyor. Delta x yer değiştirmemiz bu oluyor. on beş var, yirmi var. Bunun da sonuçta büyüklük olarak yirmi beş olduğunu söylüyoruz. yirmi beş metre. Yani ikisi farklı şeylerdir arkadaşlar. Aman diyeyim dikkat. Mesela bir kez daha söylüyoruz. Sürat. Bu aslında ortaokuldan beri peşimizde. Yol eşittir hız çarpı zaman diye ezberletirler ama orada ilk kez yanlış şekilde yani ifade edilir. Ne yazık ki burada bahsedilen şey sürattir. Yani sonuçta senin izlediğin yörüngeye bağlı olarak hani alınan yolun geçen süreye bölünmesi sonucunda elde edilen kavram sürattir. Ne olur karıştırmayalım. Ama yapılan yer değiştirme bölü geçen süre derseniz o zaman hız olur. Mesela yine ben başka bir şey söyleyeceğim. Arabayla alakalı olarak hani böyle diyelim ki şöyle bir yol var, tamam mı? Şöyle bir yol. Şu anda arabalarda E, işte e, nasıl diyeyim? Cruise control diyor. Yani adam yabancı olarak hani o yurt dışından gelmeyse o araç mesela, yani yazıyor, filmlerde görüyoruz, tanıtım videolarında görüyoruz. Cruise control diyor. Hani cruise seyir anlamında, seyir kontrol. Orada aslında aracın o andaki yani süratini sabitlemek istiyor. Mesela sen yol müsait, sakin bir yol, böyle gidiyorsun. Hani virajlar çok keskin değil. Yolda da mesela diyelim ki işte hız limiti doksan, problem yok. Aracın hızını doksana getiriyorsun. Bak hızını dedim. Yine yanlış söyledim. Aslında sürati demeliydim. Bunlar işte cümle olarak geldiğinde günlük hayatta kullandığımız şekli bu ya, ne yazık ki kaçırıyoruz. Ve evet diyoruz, o anda mantıklı geliyor. Sürati doksan olduğu anda hani o kadranda yani e, cruise kontrolü çalıştırıyoruz. Sürat sabitleniyor ve sen doksanla bu yol boyunca süratin sabit olacak şekilde gidiyorsun. Onun adı, madem öyle çevireceksiniz, cruise kontrolle hız sabitleyici zaten yanlış ifade de hız lafı geçmiyor bile yani yabancıdan Türkçe'ye çevirdiğin zaman cruise hız değil, yani sürat değil, yani kontrol, neyse böyle bir sıkıntı var yani düzgün çevirmemişler. Onu diyelim. Şimdi siz burada aracın hızı mesela burada böyle, burada böyle, İşte atıyorum kafadan burada böyle, burada böyle. Burada yön değiştikçe hız değişir arkadaşlar. Buna hız sabitleyici diyemezsiniz siz. Yani süratiniz sabit olsa da burada doksan, doksan, doksan sürat sabit. Çünkü sayısal değer olarak doksan. Ama hız değil, yön değişince değişir. Onun için biz ona cruise control diyoruz. Sürati ve hızı bu şekilde ayırt edelim lütfen. Alınan yol, yapılan yer değiştirme farklı şeyler çünkü. Devam ediyorum. Efendim artık ivme ile ilgili tanışma vaktimiz geldi. Şimdi ivme hızdaki değişimdir. Birim zamanda hızda gerçekleşen değişimdir. Uzun uzun yazmayacağım. Yani sonuçta bir hız değişimi var, görüyorsunuz burada. Burada da zaman var. Yani bu hız değişiminin hangi sürede gerçekleştiğine dair. E, tabii ki süre saniye, hız yani değişim de olsa birim olarak metre bölü saniye. Burada metre bölü saniye bölü saniye olduğu için işlemi yaparsanız birimde komik bir şekilde metre bölü saniye kare gelir. Yani şöyle ya, metre bölü saniye bölü saniye ya, bunun paydasına bir dersin, ters çevirirsin, metre bölü saniye kare oradan gelir. Şimdi buraya bakıyoruz. Ee, bir aracın zamana bağlı olarak hızındaki değişimler verilmiş. Burada her bir saniye, bak bunların her biri bir saniye. İvme de zaten birim zamanda, ki birim zaman bizim için saniyedir. Bir saniye içerisinde hızındaki değişiklikler. Bakıyorum şimdi burada. Her saniye hızındaki değişim artı dört, artı dört, artı dört diye gidiyor. İşaretiyle birlikte yazıyorum. Kimse karışmadığı sürece sağ taraf artı, sol taraf eksi alınır. E burada hızı bak sürekli olarak pozitif. Yani, yani bu arkadaşın hızı pozitif. Sağ tarafa doğru gösterdim. İvme de birim zamandaki hız değişimidir. O da pozitif. Gördüğünüz gibi bu ikisi aynı yönlü olursa araç hızlanır. Bu önemlidir. Mesela bunu şöyle soruyoruz biz. Hangi zaman aralığında Aracın hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür, zıt yönlüdür. Bu tarz yorum soruları gelebiliyor. Şimdi ilerlersek burada ne varmış ona bir bakalım. Saniye yine birim zaman olarak, yani bir saniye olarak ilerlerken bir saniye bir saniye birim zaman bunlar. Buraya baktığınızda ise burada sekizlik bir değişim var. Azalma, eksi sekiz, eksi sekiz. Şimdi frene basmış bir araba var. Bak pozitif, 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 pozitif. Pozitif olan hız azalıyor. Hala arabanın hızı pozitif. Sağa doğru giden bir araba var. Frene basıyor. Ama birim zamandaki hız nedir? Negatiftir. İşaretiyle beraber bakın negatiftir. Yani hız vektörüne ters bir ivme vektörü göstermek zorundayız. Ve bu ikisi zıt yönlü olduğu zaman yavaşlar. Yavaşlar. Bunu da yazalım. Şimdi o zaman e, buraya göre düşündüğümüz zaman zaten söyledim ben, bak burada ne çıktı? Hız değişimine baktığınız zaman dörtten on altıya da alabilirsin. Sonuçta işte on ikilik pozitif on ikilik bir hız değişimi var. üç saniye boyunca inceliyorum. Buradan da tabii ki biraz önce benim bulduğum gibi dört çıkacaktır. Buraya baktığında ise işte efendim eksi yirmi dört vardır. üç saniyede gerçekleşiyordur. Eksi sekizlik bir yani ivme. Oradaki eksiye takılmayın. Matematiksel olarak değil bu. Bu yön olarak lütfen onu unutmayın. Yani söylenebilir. İvme kavramının vektörel bir büyüklük olduğunu, hız değişiminin vektörel bir büyüklük olduğunu tekrar hatırlatalım. Şimdi evet, derdimiz grafik çizimi. Doğru mu? Grafik çizimi. Siz hangi grafikte zorlanıyorsunuz? Alalım. Hani ben bir tanesini yapacağım ama iyi de ben bunu biliyorum, ötekini bilmiyorum dediğim bir şey varsa lütfen yorumlarda onu belirt. Ona göre bir şeyler yapmaya çalışalım. En azından daha sonra çözeceğimiz yani sorularda örnek yani adına onları kullanalım. Şimdi buraya bakarsak, buraya bakarsak bakın uzatmıyorum. Biraz önceki mantıkla aynı olduğu için şöyle şöyle geliyorum. Bunların her biri bir saniyedir. Birim zaman bizim için bir saniye. Ondan sonra buraya bakıyorum. Burası artı altı. Artı altı. Evet, her saniye altışar altışar artmış. Benim ivmem altı. Şimdi burada o zaman pozitif bir ivme olduğu için, yani hızdaki değişim pozitif. Şöyle sabit bir vatandaşı çiziyorum. İvmem kaç? altı. Kaç saniye inceledim? İşte üç saniye inceledim. Böyle bir şey geliyor. Şimdi burada şu grafiğin altı bunu verir, bunun eğimi bilmem neyi verir diye ezbere gitmeyin. Bakın şurada alan bulmaya kalkarsanız zaten eğim yok. Yani yatay bir şeyden bahsediyoruz. Değişken eğimi artık ne yazık ki müfredatta bile değil. Onun için incelemeyeceğim. Şimdi buradaki alana baktığımız zaman şimdi bakın ivme var. Bir taraftaki büyüklük ivme. Yani birim zamanda bir saniyede gerçekleşen hız değişimi. Bunu üç ile çarptığınız zaman üç saniyede ne kadar değişir demiş oluyorsunuz. üç kere altı on sekiz oluyor. E zaten sen de sıfırdan on sekize çıktın. Bu arkadaşlar bize ivme zaman grafiğinde Yani alanın hız değişimini verdiğini gösterir. Güzel. Bak nefis buldum. Kendiliğinden teslim oldu. Şimdi hız zaman grafiği. Ya şu tabloyu buraya direkt olarak aktarabilirim. Sıfırdan on sekize gidecek. Saniye saniye bakmayacağım. Şöyle bir zart diye çizeyim. Ondan sonra da uç noktayı çizeyim. Zaten ara noktalar da uyumlu olmak zorunda. Üçüncü saniyede hızı on sekiz oldu. Ben şu anda en değerli grafik olan hız zaman grafiğine bakıyorum. Yani burada e, hangi saniyede hızının kaç olduğunu görebiliyorum. Lütfen buna dikkat edin. Yani çok basit bir şey söyleyeceğim. Gene yani e, <laughs> ortaokuldan beri diyeyim, lise diyecektim. X eşittir V T tadında bir olayımız var ya. V ile T'yi çarptığınız zaman X'i bulursunuz. Yani ortaokulda böyle yapıyordun. Şimdi buraya baktığında bak bu taraf V, bu taraf T. Yani burada alan bulmaya kalkarsan hani V ile T'yi çarpıyorsun. Üçgen de olsa V ile T'yi çarpıyorsun. O zaman sana X getirir. Buradan aklınızda kalabilir. O zaman hani alan, hani neyse hadi yazayım gene. Alan neyi verecek? Delta X'i verecek. Buradan da bunu e, bulabiliriz. on sekiz çarpı üç bölü ikiden şu iki ile bu gider. Bu yirmi yedi metrelik bir yer değiştirme, pozitif bir yer değiştirme çıkıyor. Her zaman grafikle zaman ekseni arasında sıkışan alan tüm alanı alın. Sıkışan tüm alanı alın. Şimdi burada e, efendim eğimi bilmem neyi veriyormuş. Ya arkadaş, yani ben zaten ivmenin birim zamanda bir saniyede hızdaki değişim olduğunu biliyorum ben. E şimdi sen burada on sekiz metre bölü saniyelik bir hız değişiminden bahsediyorsun ve bunun üç saniyede olduğunu söylüyorsun. Tamam mı? üç saniye anlamında, otuz beş saniye edilmesin. E o zaman bir saniyede de altı olur. Zaten onu biz burada bulduk. Yani eğim tamam, bir laf etmiyorum yani eğim neyi verecektir tabii ki de? İvmeyi verecektir. Yani bunları böyle kutu içerisine almaya gerek yok. Tanımları bilirseniz grafikler kendiliğinden teslim olur. Şimdi geldik konum zaman grafiğine. yirmi yedi metre yani yer değiştirme oldu. Hızı sen incelemeye başladığın zaman sıfırdan başladı. Sıfırdan mı başlamalıyım? Hayır. Konum zaman grafiği. Bak şimdi sen yer değiştirmeyi buldun. Nereden başlayıp nereye gittiğini bulmadın. Onun için bana ilk konumu vermek zorundasınız ya da son konumu vermek zorundasınız. Onun için şöyle yapıyoruz. X ilk diyorum ben. İstediğimi yapabilirim. Yani araba, yani çizgi gibi bir yoldaysak burası da sıfırda sıfır olsun, referans olsun. Sıfırdan başlamış olabilir. Pozitiften başlayıp yani pozitif yer değiştirme yapmış olabilir. Negatiften başlayıp yani gitmiş olabilir. Ben sallıyorum şu anda. Eksi ondan başlasın. Ve ne kadar yer değiştirme yaptı? Pozitif yirmi yedi metre yer değiştirme yaptı. Şöyle gideceğiz. Nereye tabii ki de? Buradan yirmi yedi metre gideceğimiz için artı on yediye geleceğiz. O zaman ben burada eksi onumu bir işaretleyeyim. Bunu soruda vermek zorunda, tamam mı? Eksi on olsun. Sıfır da olabilirdi, pozitif de olabilirdi. Bunu verdik. Vermeden çizilemez. Ondan sonra burada da artı on yediye gideceğiz. Lütfen şunu unutmayın. Grafiklerde başlangıç ve bitiş noktaları belirlendikten sonra grafik çizilir. Ben bu noktaya gideceğim. Buradan bu noktaya gideceğim. Şimdi Düz çizemem. Düz çizersem sabit hızla, yani eşit zaman aralıklarında eşit yer değiştirmeler yapan bir hareketli olurum. Olmaz. E, hızlandığı zaman araç giderek daha, daha çok yol almaz mı? Bakın mesela şurada gösterelim. Yani bu diyelim ki birinci saniye, bak şu karaladığım yer birinci saniyede yaptığı yer değiştirme. Sonra şuraya bakıyorum. Şurası ikinci saniyede yaptığı yer değiştirme. Burası da üçüncü saniyede yaptığı yer değiştirme. Bunun giderek artması gerekiyor. Şimdi ben burada grafiği ya böyle yamuk çizeceğim ya böyle yamuk çizeceğim. Bunlarda da böyle acayip yöntemlere başvurmanıza gerek yok. At kafadan bir tanesini böyle çiz. Şimdi bir taraf x, bir taraf zaman. Eğime bakacağım bak şimdi. X bölü t dediğim anda, yani x değerini t değerine böldüğüm anda bakın ne geliyor? V de gene ortaokul bilgisiyle gidiyorum. O zaman burada eğim, yani karşı bölü komşu dediğiniz şey hızı verecek. Sen eğime bakacaksın. Sen şunu bir yaz buraya, tamam mı? Eğim eşittir hız dedik ya, V diye. Eğimi nasıl buluruz? Ya ne bileyim, matematikte nasıl oluyorsa fizikte de öyle oluyor. Şimdi şurada bir nokta belirlersin fonksiyon üzerinde. İncecik küçücük bir çizgi atarsın. Sonra şurada bir nokta belirlersin. Burada bir çizgi atarsın, tamam mı? Sonra bunun tabii ki de yatayla hangi açı yaptığına bakarsın, tamam mı? Şöyle bir şey. Şimdi burası alfa, burası beta. Bence beta alfadan daha büyük. O zaman bu konuma göre buraya gelince ne olmuş? Eğim hızı veriyorsa hızı artmıştır. Evet, hızın artmıştı. Tutturdum. Ola ki yanlış yaptım. Ha, ötekiymiş dersin. Böyle çizdim mesela. Yanlış olduğunu gördün. Ötekiymiş dersin. Burada kafayı bunlarla bozmayın. Yani çok net küçük yatay çizgiler çizerek buradaki fonksiyonla hangi açıyı yaptığına bakarak bunu söyleyebilirsiniz. En değerlisi hangisidir? En çok hangisi önüme gelir? Tabii ki de hız zaman grafiği gelir. Her şeyi çözer. Tüm soruları çözer. Bunu hareket sorusu size sorulacağı için öğrenmiyorsunuz. Her yerde kullanmak üzere sor, yani öğreniyorsunuz. Direkt olarak hareket sorusu sormalarına gerek yok. Mekanikte her yerde hız zaman grafiğini kullanabilirsiniz. Hadi bir tane daha yapalım. Şimdi bak buraya bakıyoruz. Gene birim zaman bir saniye bir saniye ilerliyor. Hızdaki değişime bakalım şimdi. Eksi yirmiden eksi on altıya gelmiş. Bu o zaman artı dört yapar. Dikkat. Buradan buraya artı dört yapar. Buradan buraya artı dört yapar. İşaretiyle birlikte geldi. Bu birim zamandaki hız değişimidir. İvme pozitiftir. Bu şekilde bulabilirim. Artı dört. Kaç saniye inceleme yapıldı? üç. Alan bana neyi veriyordu? Yani biraz önce konuştuk. Hızdaki değişimi veriyordu. dört var, üç var, artı on iki metre bölü saniyelik hız değişimi var. Kontrol edelim. Eksi yirmiden eksi sekize yani dönüşebilmen için sonuçta artı on ikilik matematiksel anlamda bu değişim gerekiyor. Peki fiziksel anlamda bu ne? Şimdi arkadaşlar yirmi sizin aracınızın yani sürat göstergesindeki sayıdır. E, eksi ne? Tabii ki de yönünüz. Bu araç sola doğru gidiyormuş. Sonra bakıyoruz.
İlk önce sayılara bakın. Eksi sonuçta hangi yöne gittiğinizi gösteriyor. Matematiksel bakmayın olaya. Hızım yirmi idi, on altı, on iki. Yavaşlıyor araç. Buna lütfen dikkat. Hangi yönde? Önünde eksi var. Eksi yönde. Bunu söyleyebilirsin. Evet, eksi yönde yavaşlayacakmış. İlk hızın kaç? Eksi yirmi. Üçüncü saniyeye alıyorum. Kaça düşmüş? Eksi sekize. Onları bir işaretle ilk önce. Nerede olduğunu bir anla. Yani grafiğin nereden nereye gideceği bir belli olsun. Bak. Eksi yirmideydi ilk andaki t eşittir sıfır anda hızımız. Üçüncü saniyede eksi sekize düşüyor. Eksi yönde yavaşlıyor. Yani böyle çiziyoruz. Bizim için yani sonuçta bu alan neyi veriyordu? Unutmayalım onu. Yer değiştirmeyi veriyordu. Çizilen grafikle zaman ekseni arasında kalan sıkışan alanın tamamı şurası işte. Evet, burası yer değiştirmeyi verir sana. İlk önce bunları çizmeyi sağlıklı bir şekilde öğreneceksin. Yamuk alanından istersen dikdörtgen artı üçgen yap, fark etmez. Ben yamuktan gidiyorum. Şu anda baktığımda burası zaten dik. Üst taban alt taban var. sekiz artı yirmi zaten negatif olduğunu biliyorum. Çarpı yükseklik bölü iki. Şuradan burası yirmi sekiz. Evet, iki ile sadeleştirirsem on dört oldu. Kaç olur? otuz, kırk iki metre geldi. Böyle bir şey geldi. Ama tabii negatif bir yer değiştirme olduğunu da unutmayalım. Şimdi gene konum zaman grafiğine geldim. İlk konum verilmeli. Bu tamamen keyfidir. İlk konumu istediğiniz gibi verebilirsiniz. Şurası sıfır. Yani negatif yer değiştirme yapıyor diye negatifte olacak diye bir şey yok. Sıfırda olacak diye bir şey yok. Pozitifte. Yani ne verirsen ver yani. Gene ben atıyorum artı on metre diyorum. Artı onuncu metrede takılan bir araç var. Şöyle yaptık. Ne yapmış? Eksi kırk iki metre. Yani bu tarafa doğru bir yer değiştirmesi var. E şimdi sen ne yaptın? ondaydın. kırk iki metre gidersen eksi otuz ikiye gideceksin. Yani burada ondan başladı. Eksi otuz ikiye gitti. Şimdi işte ben ilk önce noktayı belirleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar grafiği çizeceğiz. Bunu unutmayın. Burada ondan başlayacak. Eksi otuz ikiye gidecek. İstediğim gibi çizebilirim. Korkum yok. Yanlış yapayım. Önemli değil. Araç yavaşlama sürecinde düz çizgi çizemem. Düz çizgi konum zaman grafiğinde sabit sürate denk geliyor. Yani bu ortaokuldan beri peşimizde olduğu için rahatlıkla söylüyorum. Şöyle çiziyorum. Tamam mı? Doğru mu yanlış mı? Zaten kontrol edeceğim. Ne yaptım? Biraz önce matematiksel olarak teğeti çizdim, bilmem ne yaptım. Arkadaşlar küçük yatay çizgiler bu işi bağlar. Bakın üç tane küçük yatay çizgi çiziyorum. Şu dar açıya bakıyorum. Açı buydu. Bu oldu. Bu oldu. Şimdi burası alfa, beta. Hadi burası da ne olsun? Teta. Giderek açı küçülüyor. Yani eğim küçülüyor. E o zaman eğim de hızı veriyordu. Eğim küçülüyorsa hız küçülüyor. Kontrol ediyorum. Evet, hız küçülüyor. Doğru çizmişim. Yanlış çizseydim ne olurdu? Öteki derdim. Bunları sakın ola ezberlemeyin. Biz zamanında yani ezberledik. Ne yazık ki anlamadan ezberledik. Hadi bir iki tane de böyle hem kavramı anlatayım hem biraz da soru çözeyim diye şöyle bir şey yaptım.
Ee, olayın çözümü hız zaman grafiğinde arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. İvme zaman grafiği verdiğinde yani ben e, sonuçta yer değiştirmeye ulaşmak zorundayım ki ben ortalama hızı ve ortalama sürati bulayım. Yapılan ortalama hızla ortalama sürat farklı şeyler biliyorsunuz. İlk önce grafiğini çizeceğiz bunu. Şimdi burada ivme zaman grafiğinde alanlar hız değişimlerini veriyor dedik ya. Şuraya bakarsanız eğer burası eksi sekiz metre bölü saniyelik bir hız değişimi. Buraya baktığınız zaman ise mesela dört, burası iki, burası da artı on altılık bir hız değişimi. Şimdi hız değişimini bulduk da başlangıçta hızı var mı yok mu bunun bize söylenmesi lazım. Çok özür dileyerek bir yudum su alacağım. T eşittir sıfır anında durmakta olan araç dedi. Rahat ettirdi bizi. Biz de bunun hemen grafiğini çizmek istiyoruz. Şimdi şöyle bir şey. Şöyle çizdim. Hız zaman grafiği yapmak istiyorum. Madem duruyormuş. Her şey hız zaman grafiği ile çözülecek arkadaşlar. Yani çözümler oradan geliyor. Formül istemiyoruz. Başlangıçta sıfırdı. Durmaktaydı. Eksi sekizlik bir hız değişimi yaşadı. Bak eksi yön, yani eksi yönde ilerlemeye başladı ve hızlandı. Nereye çıktı hızı? sekize çıktı. Ben burada mesela böyle bir eksi sekiz yapıyorum. Pıt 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 pıt. Şöyle, evet aynen öyle. İkinci saniye burası. Şöyle ne oldu? Mis gibi eksi sekize geldi. Sonra ivmesi sıfır. Yani iki saniye boyunca hızı değişmiyor. İvme hızdaki değişim ya. O zaman dördüncü saniyeye kadar şöyle yapalım. Dördüncü saniyeye kadar dümdük geliyor böyle. Evet, hızı değişmedi. Sonra bakın artı on altı geliyor. Şimdi sen eksi sekizdin ya, dikkat et lütfen. Eksi sekizin üzerine artı on altılık değişim yaşıyorsun. O zaman nereye gelirsin? Artı sekize <laughs> yapamadım işte. Evet, artı sekize gelirsin. Şöyle bir şey olacak. Yani iyi kötü zaman aralıklarını eşit yapmaya çalışıyorum. Burası da altı. Şimdi şöyle bir çizim olacak. Evet, grafiğimiz bu. Tamam mı? Burası da tabii bu düzgün bir değişim olduğu için burası da tam anlamıyla beş olur gerekirse. Şimdi bana sen dedin ki ortalama hızı bul. Hız arkadaşlar vektöreldir. Onun için yapılan bu sıfır altı saniye aralığında, ha, ikisi de fark etmez, aynı şey. Yer değiştirmeye bir bakalım ilk önce. Ee, buraya baktığınız zaman, şuraya baktığınız zaman şunu sayısal olarak bulacağım. Sayıya bakıyorum. Negatif olduğu belli zaten. Şimdi sekiz çarpı iki bölü ikiden bu gitti. Burası ama sonuçta eksi sekiz. Buraya baktığında onun iki katı eksi on altı. Uzatmıyorum, bu üçgenden iki tane var burada. Ya da iki kere sekiz on altı. Eksi on altı. Buraya baktığınızda ise şöyle bakalım. Burası bir. Burası sekiz. E ne yaptı? Eksi dört. Burası da aynı mantıkla şu alan bak artı dört. Ben yani sonuçta yapılan yer değiştirmeyi bulacağım. Buradaki artı dört ile eksi dört birbirini patlatır.
Ee, şöyle diyelim, ortalama hız buluyorum diyelim. O zaman yer değiştirmeye bakıyordum. on altı burada, sekiz burada. Ne yaptı? Eksi yirmi dörtlük bir yer değiştirmem var. Geçen sürene altı. Bunu da yazdım. Kaç çıkar? dört çıkar. Ama eksi dört metre bölü saniye. Yani sen yaptığın yer değiştirmeyi baştan itibaren eksi yönde dörtlük bir sabit hızla yapsaydın zaten yapıyordun. Böyle curcunaya gerek yok diyor. Pekala diyoruz biz de. Şimdi de ortalama sürate geldi olay. Sürate bakıyorum. Onda alınan yola bakacaktık. O zaman burada bakın negatif yönde gitmem, pozitif yönde gitmem umurumda değil. Bak şöyle göstereyim. sekiz gitti. Bu eksi sekiz. E ne yaptı? Eksi on altı gitti. Ondan sonra eksi dört gitti. Döndü pozitif yöne artı dört gitti. Fark etmez. E, ortalama süratte izlediğiniz yörüngenin uzunluğu, yani alınan yol, yani öyle buluyoruz ya sonuçta. Şimdi buradan sekiz yapar. Burada da sekiz var. on altı yapar. on altı, on altı, otuz iki yapar. Burada artısı eksisi, yani sonuçta o yörüngenin uzunluğuna bakıyorum ben. Hani aracın sürat göstergesine negatif görecek değiliz ya. Yani bir noktadan bir noktaya gidiyoruz. otuz iki metrelik bir yer değiştirme var. Bunu işte altı saniyede yapıyorsun. İğrenç bir şey çıkıyor falan <laughs> diyor. Evet, bilmiyorum. Bu buna bölünmez bence. Ee, efendim beş kere altı otuzu yapıyor. altı kere altı otuz altı yapıyor. Olmuyor. Yani iğrenç bir şey çıkıyor. Önemli olan burada yani yapılan yer değiştirme ile alınan yolun farklı kavramlar olduğunu söylemek. Yani grafiği çizmek, hız zaman grafiğini çizmek bir kez daha önemli oldu. Evet, son sorumuza geldik. İşte dinamikle e, böyle iç içe olan bir soru. Harekette gene hız zaman grafiği can kurtaracak burada. Şekilde konudan serbest bırakılan sistem için Y cisminin yere kaç saniyede çarptığını soruyor. Sen bir kere buradan hangi ivmeyle indiğini söylemek zorundasın. Ne yapacağım? F net eşittir M A diyorsunuz. Herkes biliyor ama kullanamıyoruz. Burada lokomotif, buradaki kuvvet yirmi. yirmi sürtünme de yokmuş. Eşittir toplam kütle beş. İvmemiz ne geliyor buradan? dört geliyor. Evet, bu güzel. Şimdi bu arkadaş dörtlük ivmeyle yere doğru hızlanıyor. sekiz metreden düşüyor. Ne çizeceğim? İşte burada inisiyatif kullanman gerekiyor. Tabii ki de hayatını kurtaracak olan kimdir? Evet, hız zaman grafiğidir. Onu çizdim. Arkadaş hızlanıyor. Şöyle kaba taslak çiziyorum. Şöyle bir şey. Kaç saniyede indiğini bilmiyorum ama dörtlük ivmeyle gidiyor. Her saniye dörder dörder hızlanıyor. T saniyede de o zaman dört T kadar hız kazanır. Bu alan da arkadaşlar yer değiştirmeyi vereceği için sekiz metreyi yazıyorum. O zaman dört T çarpı T üçgen alanından yer değiştirmeyi yazıyorum. Böyle bir şey oldu. Bununla bu böyle, bununla bu böyle. dört T eşittir iki saniye çıktı. E güzel oldu. iki saniyede yere çarpıyormuş. Şimdi burada bunu aynen yorum sorusu olarak yapabilir miydik? Yapardık. M X artarsa ne olur? Şimdi bir dakika. Hemen buraya yazalım. F net eşittir M çarpı A ya. Senin M X'i veya yani şimdi burada M X'i arttırman ne yapıyor? Bak burada dikkat et. Bunu arttırdığın zaman sen ivmen düşüyor. Çünkü burası sabit, unutma.
İvmen düşerse o zaman senin buraya yazacağın sayı yani sonuçta küçülecek. O zaman sen şurayı yani daha uzun sürede almak zorunda kalacaksın. M Y artarsa ne olur? Bak ona dikkat edin. Bir tarafta mesela e, atıyorum kafadan ne olabilir? E, yani iki kiloydu diyelim ki sekiz kilo yaptım ben. O zaman sen buraya seksen yapacaksın. Toplamda ne olacak? İşte beş var. İvmen kaç olacak? on altı olacak. Yani ivmen artarsa o zaman daha kısa sürede yere çarpma durumun olur. Sürtünme olsa ne olur? Ne olacak? Burada kasan kuvvet olursa şöyle yapalım. F eksi F S olacak. Burada tabii bu hani yirmi dediğimiz kuvvet, şunun ağırlığı eşittir M çarpı A. E burası küçülmüş oluyor yani. Burası sabit, ivme küçülürse o zaman sen yine bu grafikte dört T yerine iki T yazacaksın. E aynı alanı tutturmak için süreyi arttırmak zorundasın. İşte bunu ben bir iki üçlü şeklinde de sorabilirim. Ya da işte böyle sayısal da sorabilirim. İlk önce sayısal halini yapmak zorundasın. Buradan geçmek zorundasın. Ondan sonra engelli koşu yaparız. Yani su engeli olur. Aşman gereken başka engeller olur gibi. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani ne istediğinizi yorumlara bekliyoruz. Bir şekilde tutturmaya çalışıyorum. Yorum yapın. Yani bir şeyler söyleyin ona göre. Yani sonuçta biz de yol haritamızı çizelim. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.